Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım değil arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, kelime gezmece klasik oyununa devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Sesini kısıyoruz tekrardan. Ee, tekrardan dediğim e, yani bir video bir önceki videoda da öyle yapmıştım. E, hemen girdik. Nehir birdeyiz arkadaşlar. Pik oraya gitti. Pek yazılabilir mi? Peki de oraya gitti.
Peki.
Ablam da yanımda arkadaşlar. Peki mi? Peki de olur, aynen oluyor. Hmm.
Pek.
Pek olmuyor. Pek burada. Hmm, buraya ek pin.
Pin.
Pin yok. Pin yazılmaz.
<laughs>
Pin yazılmaz. Abla arkadaşlar bu arada ablam da yanımda.
K.
K yazılmaz. Kep. Kep de oraya gitti. K yazılmıyor canım. A, K de buraya gitti, gördün mü? İp yazılır herhalde yani. Ek. Ek oradaydı.
İpek.
İpek de yazılabilir. Aynen. Um, peki yazdık. Pike. Aa, pike de buraya gitti. Kepi. Pike. Ek. Ekip. Mükemmel bir zekaya sahibim ya. Evet, devam ediyoruz. E, reklam çıktı kesin.
Evet.
Kelime gezmece iki. Kemal Sunal. Ee, parka gidecekmiş. Parka gidecekmiş. İki gözümün çiçeği. Parka gidecekmiş. İki gözümün çiçeği. Kemal Sunal. Fil. Çok basit yani. Mil. Um, fil. Fil yazmıştık değil mi? Lif. Hmm, buraya da milf olmaz değil mi? Film. Film yazılır. Evet. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Devam ediyoruz. Um, st, stre olmaz. Set. Set oraya gitti. Rest. Rest oraya geldi. Rest yazalım. Rest olmaz değil mi? Um, tes. Testere. Testere yazacaktım, olmaz. Red. Red. Red de oraya gitti. Set. Set de oradaydı.
Res. S. S de oraya gitti. T. T de oraya gitti. Bilerek yapıyorum bunları arkadaşlar, para gelsin diye. Çünkü biliyorsunuz ki yani buraya mesela be, mesela dedim, mükemmel Türkçe. Mesela burada diyelim on tane bilemediğimiz kelime var veya olmayan kelime var. Ekstra kelime yani. Ee, bu nehir üç bittikten sonra buraya para geliyor yani. Yani kaç tane oluyor? Neyse boşverin orayı. Bunu şimdi düşünüyorum. Test olamaz. Bir tane daha T olsaydı belki olabilirdi ama bir tane bundan açalım. Bir daha reklam gelirse bir daha açalım. Bir tane daha reklam gelirse bir tane daha açalım. Çünkü o iki yüz paralıktan şey yapmak istiyorum. Yaz dostum boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Artık ezberledim arkadaşlar. <laughs> Barış Manço. Buraya olmak ya da olmamak. İşte bütün işte bütün mesele. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele. İngiliz birisiymiş. Değişik bir oyun. Bunu da ekleriz herhalde yani. altmış sekiz paramız oldu. <clears throat> Şimdi buraya ne set olmuyor mu? Um, red. Red de orada. Red. Ya başka bir şey. Süret. Ter. Ter de oraya gitti. Ser. Aa, sert sert. Aynen sert. Sert yazıldı. Başka. Rest. Rest oradaydı değil mi? Ters. Evet ya, mükemmelim ya. Bunu birazcık zor geçtik ama iyiydi. Bakın arkadaşlar, buradakiler buraya geldi. O yüzden zaten oluyor yani. La. Ca. Ci. Li. Olmaz değil mi? İlaç. İlaç. İlaç olmaz. Cali. Olmaz. İla. İla da buraya geldi. Mükemmel. Um, cila yazılabilir. Cila. Cila yazıldı. Hmm, başka. Burası C değil Ç olsaydı ilaç yazılabilirdi. İlaç. Belki yazıldı. Ali. Aa, Ali bir isim değil mi ama? Ha, burada üç, üç harfli bir kelime olmadığı için herhalde. Cil. Cil.
Al. Al oraya geldi. İl. İl de oraya gitti. Buraya da cila. Ay, cila zaten yazılıydı. Acil. Acil. Evet. Bunu da orta seviyede geçtik. Şimdi de Nehir beşe geçiyoruz. Nehir beşe geçiyoruz. Reklam gelecek önümüze. Kelime incileri. Aleyna Tilki, Cem Yılmaz. Ee, Ezgi Mola. Bunu biliyorum. Enes Batur. Ezgi Mola. Obur. Ezgi Mola. Masumlar Apartmanı'nda oynuyordu. Obur yazdık. Gitti. Bur. A bu. Bur. Bor. Boru. Evet. Bunu çok hızlı geçtik. Tamam. Şimdi tekrardan giriyoruz. Tekrardan ee, tekrardan reklam geliyor. Hemen çarpıya bastım. Özen. Öz. En. En buraya geldi. Ay yanlışlıkla bastım. Allah'tan öbür tarafa basmamışım ya. Buraya zenö. Önze. Önze de yazılmaz. Zenö. Zene de yazılmıyor. Önze de yazılmaz. Enzö. Öz. Ez. Ezön. Öne. Önöze. Aa, burada bonus kelime var bu arada. En. Orada da enöz. Özen. Özen vardı. Arkadaşlar şuraya basmak istiyorum ama içim gidiyor şu anda. Bir tane reklam çıksa da basarız şuraya ya. Ama basamaz ki. Basamayız ki. Çıkmıyor çünkü. Öz, öz yazıldı ki. En zaten yazılmıyor ama en buraya yazılabilir. Ha, bonus geldi. Mükemmel. Bonusa bastık. Ha.
Türkiye'nin her şehri için yemek mutluluk.
Getir yemek.
Her şehirde olabilmek ayrı bir mutluluk. Online yemek siparişi Getir Yemek ilk kez Türkiye'nin seksen bir ilinde.
Reklamlar, reklamlar. Reklam yapıyoruz arkadaşlar.
Üstelik binlerce restoranda yüzde elliye varan indirim.
Getir yemek. Buraları böyle kapatmaya çalışıyorum ama olmuyor işte. Daha fazla bilgi edinin diyor ama ben edinmeyeceğim tabii ki de. doksan sekiz oldu. iki yüze yaklaştık gibi yani. Ama gibi gibi dedim. <clears throat> Öze. Öze de buraya geldi. Ay ne yapıyorum ya. Aa, yirmi kazanmak için video izle. İzliyorum hemen. Hemen izleyeceğim. Brain Test iki. Şey de yapabilirdi. Topu kendisi de atabilirdi. Kendi eliyle atabilirdi.
İyiymiş. Brain Test. Arkadaşlar biz Brain Test videosu çekmiş miydik acaba? Çekmemiştik herhalde. Tekrar izleye basıyorum. iki yüz yapacağız biliyorsunuz. Yaz dostum boşa geçmiş. Ömre yaşam denir mi? Ezberledim artık kelimeye ya. Yaz dostum diye bir şarkı vardı. Yaz dostum. Olmak ya da olmamak. İşte bütün, işte bütün mesele bu. Bunu İngiliz biri. William bilmem ne. Orayı okuyamadım. Çünkü İngilizce yani. İngilizcem de baya baya kötü yani. iki yüz otuz oldu. Neyse artık izlemeyeceğim. Oraya kadar da biriktiririz herhalde diye düşünüyorum yani. Çünkü iki yüze çok uzağız. Şu anda yani. Öz yazılmıyor. En yazılmıyor. Zen. Zen de yazılmıyor. Zen pırlanta. Ay ne çok şey yaptım ha. Ee, ne denir ona? Reklam. Ne zö. Ne? Ne de buraya geldi? Z. N. N. Z. Z. Öz. Ay gerçekten hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ben bunu çözüp geliyorum hemen. Arkadaşlar tekrardan selam. Babama sordum. Babam özne ve ön dedi. Ben özneyi yazdım arkadaşlar. Çünkü e, orada yazmasaydım niye yazmadım falan diye şey yapardı, söylerdi falan. Neyse. E, buraya bu yazılır mı? Evet yazılıyormuş. Zek, zik. E, ki yazılıyor mu? K. K de yazılmalıydı. Z. E, ik, ik. Z. Z de oraya gitti. Ah. Eksi. Eksi. Eksi yazılmaz mı? Yani. Kize. Ee, ezik zaten yazmıştık. Bir kez de olmuyor. Emzik olmaz. Arkadaşlar ben bunu çözüp hemen geliyorum. Yani bazılarını çözeceğim. Ondan sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar buraya Zeki. Babama sordum. Zeki dedi. Ek dedi. İz dedi. Ve bir tane daha varmış. O da Zek miydi? Bir dakika arkadaşlar ben tekrardan sorup geliyorum. Evet bir de kez varmış. Hepsini de babama sormuyor. <laughs> Neyse. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Hayır yine reklam geldi. Reklam gelecek yani donduğuna. Ay ne kadar güzelmiş.
Ama bu çok güzel bir şey oldu. Hmm. Arkadaşlar bir dakika. Ee, benim bir tane işim çıktı. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ee, bunları çözelim şimdi. Buraya ne yazılabilir? Ee, ser. Ser buraya geldi. Mükemmel. Sir. Sir oraya yazılmaz. Resi olmaz. Res olur mu? Tamam. Ee, esir. Esir yazılabilir tabii ki de. Esir yazı, yazıldı. Rize. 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 Arkadaşlar S yerine Z olsaydı Rize yazılabilirdi. Ser zaten oradaydı. S, um, S de buraya geldi. Um, Esri. Esri de yazılmıyor. Um, İr. İres. İres. İrse. İrse. Yazılmıyor. Ben de kelime bulamıyorum. Esir zaten yazdık. Bir esiri bulabildim. Burada esir, serse, esir, ser, esir, ser. Aa, ser burada. S. Ha, burada yazdıklarımızı söylüyor ya. Ben de buraya yazılıyor sandım ya. <laughs> Dedim kopya var. Sir. Sire. Bir tane daha N harfi olsaydı siren yazılabilirdi. Ay siren kafa geldi aklıma ya. Sire. Sire. Resi. Rize. Bakın. Bakalım izleyecek. Ha. Bakın R harfi geldi buraya. Ay yanlışlıkla bastım, affedersiniz. Aa! Tabii ki de izleyeceğim. Bunu izleyelim. Ben de bulamazsam babama sorarım artık. Ya ablama, ya anneme ya da baba, abla, babama sorarım. Ablama, anneme veya babama soracağım. Çünkü ben çok beyinsizim arkadaşlar. O yüzden anlamıyorum.
Brain test iki. Arkadaşlar ben YouTube'da brain test şey yapmış mıydım bilmiyorum. Yaptım mı onu da bilmiyorum yani. Yine aynı şey olmuş oluyor ama. Arkadaşlar ben dayanamayacağım herhalde. Yok, dayanırım dayanırım. Ser. Ser nasıl olmaz ya? Üf, arkadaşlar ben bunları yine babama soracağım herhalde. Zaten arkadaşlar bu part beş olacak ve on beş dakikaya geçti. Sıkıntı değil. yirmi dakika olsa bile bir şey olmaz benim için. Neyse. Ben bunları babama sorup geliyorum. Geri geldim. Seri yazdım. Ve arkadaşlar dayanamıyorum ve kırk veriyorum. Sondan ikinci harfi i olan bir kelime. Um, reis. Buldum be. Sonunda. Evet. Sonunda becerdim. Burada kaç tane nehir geçtik acaba? Nehir birdeydik değil mi biz? Aynen. Herhalde öyledik. Çocuklar için kutsal kitap. Bu neymiş? Neyse. Bunu geçebiliriz. Evet. Maç. Maç. Amaç. Çam. Ee, çama. Çam olmaz. Maça olur mu? Maça buraya geldi. Çama. Hmm. Çam yazdık. Ama. Ama da geldi. Ve Ç ile mi başlar acaba? Çam. A, açam. Açam olur mu? Yok, olmaz herhalde. Maça. Maça o da olmaz. Harcadım arkadaşlar. Ve bitti. Paramız bitti. Açma. Açma yazılabilir ya. Ben bunu nasıl düşünemedim. Boşuna para harcadık. Neyse, sıkıntı değil. Evet. Bunu da bitirelim. Ay, bunu açalım yani, affedersiniz. Bir reklam izleyeli kırk tane alabiliyoruz ama ben yirmi tanemi alıyorum ve gidiyorum. Evet. Günlük, günlük hediyenizi seçin. Ortadakini seçiyorum. Her zaman da ortadakini seçerim. Topla seksen, topla kırk. kırkı topladım. Arkadaşlar çıkalım. Oyunumuz bu kadar olsun. Hı, evet. Arkadaşlar bugünkü e, oyunumuz da bu kadardı. E, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza like atarak bizi destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.